Türkiye'yi Suriye'den uzaklaştırmaya çalışırken Gazze'ye nasıl sokarız? E, Netanyahu'nun yaptığı budur diyor. Az önce Zafer Şahin detaylarıyla paylaşmıştı. O e, ikili tutumu, tavrı göstermişti.
Şimdi TÜRKİYE'Yİ Suriye'den uzaklaştırmaya çalışma perspektifi İsrail'in P K K Y P G eliyle Türkiye'ye doğru yayılmacı bir siyaset ortaya koyduğunun göstergesidir.
Buyurun. Bir itiraf.
Şu ifadeler Lazkiye ile Tartus arasında çıkan isyanın da P K K Y P G'nin ortaya koymuş olduğu silahla entegre olmama direncini de çok açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Vaka ile belki daha önceden de anlatmış olabilirim. Dile getirmekte fayda var. Şimdi İbni Haldun Halep Timur tarafından işgal edilince Mısır Sultanı ile birlikte Şam'a gelir karşılamak için. O sırada Kahire karışır. Kahire karışınca Sultan Şam'dan Kahire'ye döner ama İbni Haldun der ki ben Halep'e gideyim, şu Timur'u bir göreyim. Timur'u gördüğünde ona tarih nazariyesini anlatır. İşte devletler doğarlar, büyürler, gelişirler, ölürler falan. İşte o mukaddimeye esas olan görüşlerinden falan bahseder. Ve Kaside-i Bürde'yi hediye eder Timur'a. Peygamber Efendimiz Allah'ın selamı üzerine olsun ona yazılmış olunan Kaside-i Bürde'yi falan hediye eder. Tabii Timur çok etkileniyor. Ve diyor ki yani ben diyor Semerkant'ta bir ilim merkezi açıyorum. Ben seni oraya götüreyim. Ama İbn Haldun pragmatik bir adam, oportunist de bir adam. Diyor ki ben kütüphanemi falan alayım öyle geleyim o zaman falan. Kaçış o kaçış tabii. Döndüğünde Kahire'deki sultan Timur'un sarayında, Timur'un çadırında ne gördüğünü sorar. Bunun üzerine verdiği bir cevap vardır. Netanyahu'nun bu açıklamalarını birebir özetler. Der ki İbni Haldun Mısır Sultanı'na, Sultanım, Timur bir yeldir eser geçer. Mülkü Mısır için esas tehdit İbni Osman'dır der. Ve yüz sene sonra da dediği olur. Gelir Yavuz Sultan Selim Mısır'daki o hükümranlığına son verir. Şimdi İsrail de biliyor ki etrafında tehdit olarak görmüş olduğu diktatöryel yapılar, bir takım zorla iş başında tutulan adamlar, Hamas'ın adını duyduğunda sarımsak görmüş vampir gibi tüyleri diken diken olan yöneticiler İsrail açısından bir tehdit değil. Esas tehdit halkının rızasıyla demokratik süreçlerini işletip rızaya dayalı devlet olma noktasını her geçen gün tahkim ederek geçen Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Netanyahu'nun açıklamasını paylaştık.
Tam budur.
Ee, e, Yair Lapid, İsrail ana muhalefet lideri de Netanyahu'yu şöyle suçluyor.
Tam budur.
Diyor ki Netanyahu Türkiye ve Katar'ı Gazze'ye taşıyor. O endişeyi ana muhalefet lideri bir adım daha ileri Götürüyor. Bundan endişe duyduklarını anlıyoruz. Hemen bir görselimiz daha var. O Yerleşim Bakanı ile ilgili açıklamayı da ekranlara getirelim. Sonrasında sizin yorumunuzu alacağım. Bir görev gücü, görev gücünün tanımı ne olur, nasıl yapılır diye.
Tabii. Tabii.
İsrail Yerleşim Bakanı da diyor ki Türkiye'yi Suriye'den uzaklaştırmaya çalışırken Gazze'ye nasıl sokarız? E, Netanyahu'nun yaptığı budur diyor. Az önce Zafer Şahin detaylarıyla paylaşmıştı. O e, ikili tutumu, tavrı göstermişti.
Şimdi Türkiye'yi Suriye'den uzaklaştırmaya çalışma perspektifi İsrail'in P K K Y P G eliyle Türkiye'ye doğru yayılmacı bir siyaset ortaya koyduğunun göstergesidir.
Buyurun. Bir itiraf.
Doğru. Şu ifadeler Lazkiye ile Tartus arasında çıkan isyanın da P K K Y P G'nin ortaya koymuş olduğu silahla entegre olmama direncini de çok açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Şöyle yalnız, zamanın ruhu değişmiştir. Suriye açısında birçok müşkülat var. on Mart'la ilgili yapılmış deklarasyona uyulmuyor, o olmuyor, bu olmuyor ama bugün artık Suriye coğrafyasında Halep'te dahil hiç kimse Türkiye'ye rağmen Suriye devletine herhangi bir şeyi zorla yaptırtma gücüne sahip olmadığını göreceğimiz günlere doğru gidiyoruz. Şimdi Türkiye'yi Suriye'den uzaklaştırmaya çalışırken Gazze'ye nasıl sokarız? Şu konuda dilimize dikkat etmeliyiz. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusunda, Peygamber Ocağı'nda bu tür barış misyonlarında görev yapmış birisi olarak söylüyorum. Türkiye'nin en bilinen ehemmiyetli vasfı tarafsız olmasıdır. Türkiye Bosna'da Boşnaklara yakındı ama Sırplara oldukça tarafsız davranıp sayısız kilise, kilise inşa etti. Türkiye kışı rahat bir şekilde geçirmesini ve o bölgedeki efendime söyleyeyim güvenlikle ilgili soru asla ve asla hasmane bir tavır içerisinde bulunacağı tezini de tabii
Eğer öyle bir süreç gelişirse unsurlardan biri. Şimdi e, Trump'la Netanyahu'nun karşılıklı olarak atışmaları ile ilgili de bir görsel var. Bu güvenmeme meselesini de soracağım. Amerika'da bu anlamda e,
Ariel Sharon çok mu güvenilirdi? Moshe Dayan çok mu güvenilirdi?
İsrail'in genel politikası.
Tabii.
Açıklamaları dinleyelim.
The West Bank is, don't worry about the West Bank. Israel's not gonna do anything with the West Bank, okay? Don't worry about it. Is that your question? They're not gonna do anything with the West Bank. Don't worry about it.
האם האמריקאים מכתיבים עכשיו מדיניות לישראל? מה תגובתך?
זה הרי תמיד תגידו, וזה לא, זה מה שחשוב, אני חושב שמה שאת רואה ששיתוף הפעולה בינינו, בין שותפים, בין שותפים, זה, אני חושב, ברכה עצומה למדינת ישראל. אנחנו מדינה עצמאית.
רגע,
Şimdi Trump Batı Şeria ile ilgili çok e, akıl almaz bir parlamentodan karar çıkardılar.
Tam burada duralım.
Buyurun.
Batı Şeria ile ilgili hiç endişelenmeyin dediği saatlerde Bat- Batı Şeria'daki Filistinlilerin zeytin tarlaları hasat edilmesi öncesinde İsrailli işgalci, işgalciler tarafından ya kökünden kesildi ya zeytinleri toplatıldı.
Filistin'in parçalanma haritası da vardı, ekranlara getirelim. Gasp edildi, evet.
Hala Batı Şeria'nın içerisinde İsrail'e ait buldozerler altyapıyı tamamen ortadan kaldırarak orayı yaşanmaz ve terk edilip başka yerlere, başka diyarlara kaçılmasını sağlayacak yapay zeka destekli doktrinler uyguluyor. Dolayısıyla konu e, İsrail'de en uzun süreli başbakanlık yapmış Netanyahu'yla sınırlı değildir. Ortalama İsrail devletinde endoktrinasyon süreçlerinden geçmiş İsrail vatandaşlarının ahlak seviyesi Ben Gvir'le Netanyahu'nun ortalamasından ibaret.
Ben Gvir demişken Ben Gvir'in de e, arkadaşlarım getirdiği haritayı bunun üzerine konuşuruz ama Ben Gvir'in de bir sesi var, onu da vereceğim.
Şimdi şunu söylüyorlar, bakın ekran. Bak onu da vereceksiniz. Ya Ben Gvir'i niye dikkate alıyorsunuz? Ya Smotrich'i niye dikkate alıyorsunuz? Efendi bunların bir tanesi Güvenlik Bakanı. Efendi diğeri ekonominin başında. Diğeri başbakan. Bunları dikkate almayacak. Siyonizmin eğer ekranlarda konuşan ağzı olarak vazife edecekseniz eyvallah bilelim. Oradan mutlaka siz de Horasan çomarı gibi istifade edebilirsiniz. Ama bizim aklımızla alay etmeyin. Yani açık bir şekilde İsrail halkının oylarıyla iktidarda bunlar. Hala İsrail'deki insanlar apayrı, pürüpak. Konu sadece Ben Gvir'de ve Smotrich'te, sanki bunları ecinliler geldi seçti. Şimdi ekranlarda bunları yapmanın karşılığı var kardeşim. Horasan çomarı dememin sebebi bu. Bu insanlar bu şekilde konuşaraktan alması gereken taltifleri adeta bekliyorlar. Şimdi gidin bunu başka mecralarda yapın. Ama bizim karşımızda eğer siz bu bakanların, bu başbakanların, İsrail parlamentosunun aldığı karar ortada. Bunlar bu kadar açıkken en azından Norman Finkelstein, ki kendisi vicdanlı bir Yahudidir, Norman Finkelstein kadar ahlakınız, namusunuz ve siyasi görüşünüz olsun.
Ana muhalefet liderinin sözleri. Peki e, o Ben Gvir tartışılıyor. Ben Gvir'i hemen ekranlara getirelim. Birkaç cümlede ona dair alayım. İşte Ben Gvir'in e, o açıklaması Batı Şeria ile ilgili.
Şuradaki cümlelere iyi bakalım.
אנחנו בעלי הבית כאן, תזכרו את זה. תזכרו את זה, אני בעל הבית שלכם כאן. אנחנו בעלי הבית.
Böyle bir komşunuz olsun ister miydiniz?
Biz o komşuluğu gördük.
Dedenizden, dedenizin dedesinden kalmış evlere parmağını uzatıp bu evler bizim, çıkacaksınız biz oturacağız. Oturuyorlar zaten, hırsız Yakup'un hikayesi. Ben çalmasam arkadaşım çalacak diyor.
elli kere ekranlara getirdik.
İzini sürdük. New Yorklu bir Siyonist hırsız Yakup. New York'tan gelmiş. Ya sen benim evimi niye çalıyorsun diyor hanımefendi Filistinli sorduğunda ne diyordu? Senin benimle ne sorunun var diyor. Ben çalmasam arkadaşım çalacak.
Başkası alacak.
Ve bunu hiç sıkılmadan söyleyebiliyor. Düşünün şu evde yatmışsınız çoluğunuzla çocuğunuzla.
Güvenlik Bakanlığı'nın makamında oturan bakan elini sallaya sallaya bu evleri de alacağız diyor. Şimdi dolayısıyla İsrail ile ilgili hususlar söz konusu olduğunda atıp tutmalarınızı beşinci kol faaliyeti olarak yapacaksınız ki sevgili Zafer'in altına kalın kalın çizdiği şey. Yani bunları kendimiz çalarız, kendimiz oynarız ekranlarında yapın. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Sen söyle, öbürkü kafasını sallasın. Burada bunları söylerseniz, bu mecralarda bunları söylerseniz bizden karşılığını alırsınız. Şuraya bakın. O evler bizim diyor. O çocuklar tir tir yatağında titriyor belki. Diyor ki aile, biz zeytin hasadına gittiğimizde, tarlamıza gittiğimizde evde birini mutlaka bırakıyoruz.
Evimizi alın.
Çünkü geldiğimizde evinde oturan bir tane Siyonistle karşı karşıya kalabiliyorsun. Yıllarca yedirdiler kardeşim. Yerleşimci, yerleşimci, yerleşimci. Ne yerleşimcisi? Batı Şeria işgal edildi. Yani Trump'ın söylediğini önemsiyorum. Bu konuyla alakalı ortaya koymuş olduğu cümleleri küçümsemiyorum. Ama Batı Şeria'nın hakikati de budur yani.
Hocam te- teşekkür ederiz.
Bir ek yapabilir miyim Yusuf Hocama? Çok enteresan bir not geldi.
Buyurun, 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 buyurun.
Tam da hocamın cevap vereceği.
Buyurun Bülent Erandır.
Ee, Rubio'yu göndermiş İsrail'e ve on altı kırk dört civarında gelen not bana.
Evet.
Demiş ki Rubio, İsrail'in rahat hissettiği ülkelerden oluşması gerekmektedir.
Evet.
Rubio'yu gönderiyor. Demek ki Trump burada ki başkan yardımcısı da Türkiye'yi destekler, önemli görevler yapıyor dediği anda Rubio da bunlar adına, yani bunları te-, içerideki Siyonistlerin, yani biraz önce konuşan adamların da gazı, gaz veren adam belli ki Rubio geliyor, böyle bir açıklama yapıyor küresel buradaki güçle ilgili.
Tabii. E tabii şunu, tabii şunu yalnız ortaya koyalım.
Demek ki kavga devam ediyor Trump'ın etrafında.
Buyurun.
Gazze İsrail toprağı değildir. Bu konuda karar mekanizması İsrail elbette değildir. Ama biraz önce söyledim. Esas tehdidin kim olduğunu İbni Haldun'un Mısır Sultanı'na söylediği gibi biliyor onlar. Yani onlar da biliyor. Mesela diyor ki Suriye'de niye karşılık vermiyor? El insaf neyinle karşılık verecek Suriye yönetimi İsrail'e? Neyle karşılık verecek? O yüzden ben bir şey yayınlatmıştım daha önce. Kerem'e göndermiştim bundan üç dört ay önce. İsrailli bir gazeteci şunu söylüyor iki bin on üç yılında. İsrail'e tehdit olabilecek tek bir ulus devlet Arap anlamında bırakmadık. Şimdi kime geldi sıra? Arap olmayan. İran saldırısını böyle oku. Türkiye'de de on beş Temmuz'u buradan oku.
Doğru.
Geçirebilseler de hele güneydeki sevdiğimiz ülke diye telefon kayıtlarına düşen ve kendilerine gönül veren bu FETÖ'cüler eliyle biz bu yayınların hiçbirisini yapmayacaktık bugün. Bitmişti her şey.
Doğru.
on beş Temmuz'da.
E, kurumumuzun da yine İsrail tarafından e, Türkiye'de Türkçe e, paylaşılan e, sosyal medya hesaplarında hedef alındığını da yalanlar gerçekler algısıyla e, olduğunu biliyoruz. Bunu da deşifre ediyoruz.
Ya kardeşim takke düştü, kel gözüktü, maske düştü, yüz gözüktü.
E, doğru.
Her şeyi biz video kayıtlarıyla beraber veriyoruz. Neyi söyleyeceksiniz yani?
Peki.